Ayrıca Türkiye IŞİD'i destekliyor diye bir iddia da yanlış. Bunlar bu kadar kesilip doğranınca herhalde Türkiye bunları <laughs> gönderdi falan düşüyor. Allah gönderdi size. Allah, Türkiye değil. Allah belanızı veriyor. Ve bin bir türlü de Allah belanızı verecek. PKK'lılara söylüyor. Ad ve Samud kavimlerine gelen belanın bir benzeri. Allah semadan afat yağdırdı. Başlarına yağmur gibi bomba yağdırdı. Ve binaları yerle bir etti Allah. Yani bir de onları koruyoruz adına yıktılar binalarını. Onları iyilik adına yıktılar. Şehir şu an yok. Ayette diyor ya, siz onun yanından geçersiniz şehrin harabesini görürsünüz diyor. Allah harabe haline getireceğini söylüyor şehirleri. Ve harabe haline getirdi. Bir helak bu. Allah'tan bela geldi size. Ve bu kadar kesilip doğranmanız, Allah kesti sizi. Allah doğradı. Allah işini vesile etti. Türkiye'nin böyle işlere girecek ne imkanı var, ne ikna gücü var, ne de işi Türkiye'yi dinler. Kobani <laughs> diye bir şey yok ki. Enkaz yığını var. Kur'an'da belirtildiği gibi siz o şehrin kenarından geçersiniz, görürsünüz diyor. Yerle bir olmuş binaları diyor. Göstersene filmi. İşte al Kobani bu. 8 şiddetin deprem geçirmiş gibi yani. Gördünüz mü Allah nasıl helak ediyormuş?
Evet.
Allah diyor gökten başlarına afat yağdıracağız diyor. Ve diyor hepsinin üstüne işaretlenmiştir tek tek diyor. Güzeller güzeli sen şöyle geç. Muhteşem güzel kadınsın. Çok çok güzelsin. Bak Cenab-ı Allah şeytan Allah'a sanırım Hac suresi 45'te zulmediyorlarken, bak PKK şimdi zulmediyor değil mi? Ha? Yıkıma uğrattığımız nice ülkeler vardır ki şimdi onların altlar üstüne gelmiş ıpıssız durmakta diyor. Gördünüz mü Allah'ın helakını? Bak kullanılmaz durumdaki diyor kuyuları terk edilmiş bulunmakta, yüksek binaları çın çın ötmektedir diyor Allah. Rüzgar geliyor. Bomboş. Allah vaadini yerine getirdi. Ve PKK'yı helak etti. Ve helak ve devam edecek. Tamamen kazanıncaya kadar helak devam edecek. Efendim.
Allah ne yaptı? Bak Hazreti İbrahim'e, Hazreti Lut'a bir zarar geldi mi? Gelmedi. Hazreti İbrahim'in evlatlarını Allah aldı, Kobani'den Türkiye'ye getirdi. Şahane bir şehire yerleştirdi. Cennet gibi bir yere. Yemekleri yerinde, içmekleri yerinde. Hepsini kurtardı. Mazlumları Allah. Bak görüyor musun Allah'ın adaletini? Mazlum. Zalimleri de Allah helak etti. Binalarını tepelerine geçirdi, yerle bir etti. Bak Kürt annelerimiz, Kürt kardeşlerimiz huzur içindeler. Ufaklıklar acayip yamanlar. Türkçeyi şakır şakır konuşuyorlar böyle. Afe afe acayip. Aralarda böyle koşuşturmalar falan, keyifler acayip yerinde. Allah o pislik, psikopat, ahlaksız PKK'dan, o kokmuş domuzlardan onları kurtardı. Allah'a hamdolsun. Annelerimiz, Kürt annelerimiz istedikleri gibi namazlarını kılıyorlar. Kürt dediler istedikleri gibi tesbihatını yapıyorlar. Ki çoğu onları hep Nakşibendi ve Kadiridir. Nur gibi insanlar ya, dinsiz, imansız, Allahsız, kitapsız PKK'nın orada ne işi var ya? Bitti domuzların, pislik heriflerin ne işi var orada ya? Allah pislikten onları kurtardı elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. IŞİD bozkurt gibi bekliyor onları kenarda. Biraz malzeme getirsinler, bak bakalım Kobani'de <laughs> ne oluyormuş. Bir denesinler. Ya 3-5 kamyon pirinç getirsinler. 3-5 kamyon kum. <laughs> Yani ne getiriyorsa getirsinler. <laughs> Bir bina yapmaya kalksınlar, bir şey yap, bak ne oluyor. IŞİD bunlara gülüyor ya. Köpek gibi de korkaklar. Bir şey oldu mu bağırarak, baba diye bağırarak Türkiye'ye kaçıyorlar. <laughs> Suruç Devlet Hastanesi morgu bunlarla dolu. Habere sevkiyat var. Allah'tan bela yağıyor yağmur gibi. Çok çok güzel, kaliteli kız. Sen ne şeker şeysin sen. Gelip pıtır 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 hemen gitti oraya oturdu. Bir de çok mutlu şekilde bakıyor oradan da bana. Küçük kedi yavrularında olur ya, böyle bırakırsın. Bir de en âlâ yeri bulur onlar böyle, en sıcak yer neresi <laughs> tırmanır çıkar yani.
Sizi gördüğüm için mutlu oldum anlamında.
Maşallah. Aa, pardon, ne güzel.
Ne güzel.
Ne güzel.
Tayyip Hocam mesela illet olmuştu bu Kobani kurtuldu diye sevinenlere. <laughs> PKK'nın kurtulması diye bir şey yok. Onların o tuzağa girmesini bekliyor IŞİD. Böyle ayılara tuzak hazırlarlar. Ayı içeri girdi mi kapan birden kapanır. Şimdi o ayıların içeri girmesini bekliyorlar. O bitli ayıların. <laughs> Girdi mi hepsinin üstüne çökecekler. Sırttan Türkiye'ye dayadılar, onun için ellemiyor. IŞİD Türkiye'ye saygılı. Yani Türkiye sınırında bir çatışmaya girmiyor. Bu çakallar da Türkiye'nin sınır boyunda sırtlarını dayamış şekilde orada bekliyor ayakta. <laughs> Öyle yaparsan elleme sana. Biraz içeri geçsene şöyle. <laughs> Bak bakayım ne oluyorsun. İlk yapacağı şey seni enseden doğramak. Allah esirgesin. Aklını başına al. Bir de uydurma çakallarından doğruyorlar. <laughs> 15 dakika falan sürüyor bir tanesinin kafasını kesmek yani. Bu vahşeti onlara onlar öğretti. Akıllarını başlarına alsınlar. Bak yine de sağ salim kurtulmalarını istiyorum. Akıllarını başlarına alsınlar. Tövbe istiğfar etsinler. Yani kesilip doğranmalarını istemiyorum. Mesela bak Türkiye'de operasyon yapıyor, bombalama ben istemiyorum. Kardeşim bombalama demek ne demek ya? Yani her çeşit adamı vuruyorsun orada. Belki adam tövbe etti. Belki vazgeçti. Belki zorla götürdüler dağa. Adam nasıl vurursun ya dağdan?
Adnan Bey, ülkemize gelen Kürt çocukların fotoğrafları vardı birkaç tane.
Onlar şeker, bal, abisinin canı onlar. Ya bir olsa getirsene şu yanaklarını bir ısırsak bundan. Bak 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 bak. O arkadaki köftelere bak, bak yavaş yavaş onlar da. <laughs> Bak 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 şekere.
Maşallah.
Yaklaştır bakayım gözlerini. Şu güzelliğe bak ya maşallah.
Maşallah.
Yani hep böyledir. Kürt kardeşim. Ay maşallah.
Maşallah.
Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Maşallah.
İnşallah o gözyaşlarını sileceğiz. Onun yerine neşe gelecek, sevinç gelecek.
İnşallah.
Ne Ergenekon deccalını onlara ezdirttireceğiz. Efendim ne PKK deccalına onları ezdirttireceğiz. İkisine de müsaade yok. Bundan sonra alacaklar. Ha şu ana kadar niye oldu? İmtihan dünyası. Biz de çok çile çektik. Biz de işkence gördük yani. İşkence görmeyen yok. Alevi kardeşlerimizi de ezdiler. Kürt kardeşlerimizi de ezdiler. Sünnileri de ezdiler. Yani Sünnilik de çok büyük suçtu yani. Bayağı acı verdiler.